Paşa, oğlum sana özel küvet aldım. Küvet banyo yapabil diye. İçine de marul attım. Gel. Arkadaşlar paşaya özel küvet. İçine de marul attım. Ilık su koydum. Bakalım içine girecek mi? Her bulduğu kirli kasenin içine, lavabodaki bulaşıkların içine giriyor. Bakalım küvete girmeyi tercih edecek mi? Eğer küveti beğenirse banyo yapması için onu her gün dolduracağım. Ama bugün böyle bir durgunluğu var paşanın, bir sakinliği var. Paşa, bak oğlum. Yaklaşmıyor söyle. Bak. İyice bak. <laughs> Hadi oğlum, bu senin için. Gir. Gir içine.
Ayaklarına uzat şeyi, çıkar belki tepesine.
Hadi. Gir.
Birazcık şey ya, derin ya, dar ve derin ya, ondan korkmuştur.
Hı. Paşa paşa bak bak bak. Sinirlen demedim ya. Gir de banyo yap dedim. İşte öyle, evet. İşte öyle. Ha. Paşa bıcı bıcı. Bıcı bıcı oğlum. Ha? Paşa hadi bıcı bıcı yap içinde. Ha. Senin için oğlum, kirli bulaşıklı şeye lavaboya girme diye. Ya.
İçine elini sok da su olduğunu görsün.
Denesene.
Gel.
Bakalım ne yapıyor. Sinirlendirme, kaçar bir daha yaklaşmaz. Bakalım ne kadar bakar. Ne?
Sen gıcık dedin.
İyilik de yaramıyor. İyilik de yaramıyor sana. Yaramaz. Tamamen cici olman için de temiz su koyduk oraya. Şu burnun kirine baksana burnun. Ne dedi o?
Paşa kümes gibi kokuyor. <laughs>
Süheyla ne diyor sana? Duydun mu? Ne diyor Süheyla sana?
Yakışıklı demedim, sallama.
Ne dedi paşa?
Pis dedim.
Süheyla ne dedi sana paşa?
Kümes gibi kokuyorsun.
Ne dedi oğlum sana? Ne dedi? Pis mi dedi? Süheyla pis mi dedin?
Pis dedim ben sana. Hayır sen, ben değil, ben sana dedim.
Ne diyor oğlum sana? Hı? Kabile dansçısı başladı.
Nereye gitti o?
Orada. Dayanamıyor. Ona girecek de korkuyor.
Korkuyor.
<laughs> Başına geleceklerden korkuyor. Bence daha dayanamaz.
Evet.
Alışır o ona.
Biz olmadığımız süre boyunca onun içine büyük ihtimal girer.
Bence de.
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum?
Paşa. Koş, koş, koş. Aşkım. Koş şunu sevsinler. Bu tavuk. Bu arada paşanın bacakları iyice kısaldı, fark ettin mi? Yumurtaya benziyor.
Kuşun psikolojisini bozuyorsun Süheyla.
Ne alakası var? Hiçbir şey yapmıyorum. Bana artık söyle diyor.
Evet, sabah Süheyla'ya bağırıyor arkadaşlar.
Söyle.
Ve ne diyor?
Ne diyor?
Başka ne diyordu sabah?
Ne de diyordu bu?
Aşkım.
Ha, sevgilim diyor.
Arkadaşlar Murat abiniz bana söylemişti bir iki defa böyle. Yemek isteyeceği zaman demişti. <laughs> Aşkım, sevgilim diye. Paşa da ondan öğrenmiş. Sabah başladı aşkım, sevgilim diyor.
Bana sinirleniyor, bağırıyor. Söyle. Söyle değil. Söyle. İçinden ne kadar kalın çıkarabilirse sesi o kadar iyi. Söyle. Söyle de bakayım bir. Söyle de. Söyle de. Kokuyor.
Bence sadece sana kul.
Ördek. Bak bak bacakları yok. Bak. Bak.
Hayır, kalbini kırıyorsun. Sus. Bak sinirlendi, bağırmaya başladı.
Ce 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 ce.
Arkadaşlar girip banyo yapmak için bayılıyor şu an ama küvetine alışması lazım. Girdiği zaman su biraz çok ya, korkuyor. Ama alışacak zamanla.
Gerçekten çok bu olabilir.
Boğulmaza. Çırpınıyor işte bak. Oy.
Gir artık hadi içine.
Suyu bir tık azaltsana, çok az aksın. Tamamdır. Gir oğlum, gir de yap, bıcı bıcı yap. Aslında bir tık maydanoz atsaydık içine daha rahat ederdi arkadaşlar. Korktuğu için gördüğünüz gibi akan suda banyo yapmaya çalışıyor. Sadece kafasını yıkıyor.
Birazını boşaltayım mı girebileceği şekilde?
Olur. Hiç su koyma istersen akanla kullansın. Öyle çevirmen lazım. Çeşmeden akması lazım. Heh, dök dök onun içindekini tamamen. Şimdi heh, bırak şimdi. Hı? Tamamdır. Şimdi mutlu. Islandı iyice. Biz hep çeşmenin altında yıkadığımız için bunu arkadaşlar, yani suya tuttuğumuz için şu an refleks olarak kendini çeşmenin altına tutuyor.
Penguen gibi.
Küvete alışacak ama sanırım biraz zaman alacak alışması.
Düşecek şimdi.
Saçlara bakar mısın? Saçlarım çekil, önümden çekil.
Sırtını yıkadığını sanıyor ama su değmiyor.
Oğlum sırtını da yıkasana. Süheyla kokuyorsun diyor sana.
Gel. Hadi azıcık çevirdim sana doğru. Çık kenarına. Yürü.
Hı.
Hadi. Hı.
Hı. Oh oh.
Tamam, artık yıkayabildi.
Bize soruyorsunuz ya paşayı nasıl banyo yaptırıyorsunuz diye. Arkadaşlar biz paşayı banyo yaptırmıyoruz. Paşayı bu şekilde yıkanıyor kendi haliyle.
Gel.
Şampuan, sabun öyle şeyler kullanmıyoruz. Çünkü bir önceki baktığımız bir tane on üç yıl yaşayan bir çapkınımız vardı. Sarı bir kuşumuz. Uçamıyordu. Onu şampuanla yıkıyorduk arkadaşlar.
Gel. Yeter mi?
Şampuanla yıkıyorduk onu ama cilt hastalığı oluşuyor.
Evet.
Şampuanla yıkadığın zaman aşırı kaşınmalar ve tüy dökülmeleri yaşıyor kuşlar. Muhabbet kuşları, diğer kuşlar. O yüzden şampuanla, suyla falan yıkamaya uğraşmayın. Kendisi nasıl mutlu oluyorsa o şekilde yıkansın. Bizim paşaya yaptığımız gibi. Bakın kafasına bakın paşanın. Yakında oradan çiçekleri açacak. Yeni yeni pırıl pırıl tüyleri çıkacak. Tüy değiştirme zamanında. O yüzden kırmızı kırmızı tüy kökleri çıktı. Biz paşaya özel vitamin hiçbir şey kullanmıyoruz. Paşayı özel yıkamıyoruz. Tüm soran arkadaşlara elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. Paşa kendi kendine bakabiliyor. Şöyle bir durum var. Özel vitamin kullanmıyoruz. Bizimle birlikte her türlü yiyecekten yiyor. Ama yanında muhakkak muha- bir bardak su bulunduruyoruz. Çünkü bazen hızlı yiyip boğazında kalıyor yedikleri veya ki pilav, ekmek yapışabiliyor. Hemen yanında suyu olduğu için o sudan içip boğazında yapışan ekmeği veya pilav tanesini yutabiliyor. Ee, vitamine gerek kalmıyor. Çünkü her şeyden yediği için kendi doğal vitaminini alıyor. Sadece gaga taşı ve normal yem veriyoruz. Başka hiçbir şey vermiyoruz paşaya. Paşa şu an çok ıslandı.
Üşüdün mü sen çirkin?
Çirkin. Dediğim gibi hasta olduğu zaman da yeterli bence. Hasta olduğu zaman da, hasta hissettiği zaman, böyle durgunlaştığı zaman ben çocuk şurubu, yani ateş düşürücü veya ki soğuk algınlığı şurupları. Ben genelde sadece Dolven ve Calpol çocuk şurubu. Ondan çok az. Yarım çay kaşığı suluğuna akıtıyorum. Bir gün boyunca onu içiyor. Zaten birkaç defa anca içer onun içinden. Akşamında suyunu değiştiriyorum veya ertesi gün. Sonrasında hemen toparlanıyor. Ama kuşunuzu iyi tanımanız gerekiyor arkadaşlar. Kuşunuz bir günde bir baktınız hemen farklıysa, durgun duruyorsa, sizinle iletişime geçmiyorsa bilin ki o kuşta bir sıkıntı vardır. Bir iki gün zaman geçmesini beklemeyin. Kuş kendinde değilse bir gün boyunca hemen ilaç verebilirsiniz. Çok sık demiyorum bu.
Akşamına sağlam çıkmayabilir çünkü.
Evet. Çünkü kuşlar uzun süreli hastalığa dayanmıyor. Muhabbet kuşları çok narin oluyor. O ilacı vermezseniz veya ki düzenli kuşunuzun rutin hareketlerini takip etmezseniz onlar çok narin ölüyorlar maalesef. Bir de ceryan. Muhabbet kuşları ceryana hiç gelmiyor.
O gün ne yaptığını düşünüyor, ne yediğini. Yediği şeyler çok dokunuyor.
Hı hı. Evet. Ceryan dokunuyor. Ceryanda kalmasın. Bir de arkadaşlar, bize buradan bir tane izleyicimiz Paşa'nın videolarını izlemiş. Sanırım ya veteriner ya da kuşlarla ilgili pet shop sahibi, bilmiyorum ne olduğunu. Bir hanımefendi yazdı bana. Ee, domates dedi kuşları zehirliyor dedi. Paşa normalde yiyordu ama pek etkilemiyordu. Sonra sonra zamanla fark ettim ki domates gerçekten paşayı hasta ediyor. O yüzden domates vermiyorum. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Siz de vermeyin arkadaşlar. Genelde yeşilliktir, makarnadır, şudur budur. Seviyeli bir şekilde her şeyden verirseniz, az az ama dikkatli bir şekilde verirseniz sıkıntı olmuyor. Ama domates hasta ediyor paşayı.
Tatlı da, tatlı da verme.
E, tatlı hiç vermiyoruz çünkü gözlerine zarar edecek, gör, görme şeyini kaybedecek diye.
Kör olurlar.
Yani onun dışında özel bir bakım yapmıyoruz paşaya. Paşa bizimle birlikte ailenin bir üyesi gibi normal bir hayat yaşıyor. Özel ilgi yok.
Üşengeç bu kuş.
Bir de şu şekilde <laughs> şu şekilde kafesinin arkasına bir örtü bulunduruyorum.
Ödüm koptu.
Gördüğünüz gibi hiçbir faydası yok. Ama o örtü kendini güvende hissetmesini sağlıyor.
Evet.
Çünkü her yerden bir ses geliyormuş gibi kendini panikliyor paşa. Diğer kuşlarımızda da aynı şey geçerliydi. Panikleyip korkmaması için onu arkasında bir duvar gibi görüyor.
Arkası karanlık olacak ki bir şey yansıdığında oraya sinecek.
Hı hı.
Değil mi Tostik?
Evet, bu onları güvende hissetmelerini sağlıyor. Yani merak ettiklerinizi elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım.
Hala kokuyorsun.
Kuş bakan arkadaşlar, unutmayın kuşunuzun günlük hareketlerini takip edin.
Geliyor musun?
Kuşunuz sakin, böyle isteksiz, durgun, sürekli uyku halinde, bir tüyleri kabarık duruyorsa bilin ki kuşunuzun bir, bir problemi vardır.
Gelmiyor.
Evet arkadaşlar, Paşa ile bir gün. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.